Cihan da bunun üzerine seni gözaltına alacağını söyledi. E ben de tabii itiraz ettim.
Karar çıktı mı?
Hayır. İzin verir miyim sana sormadan? Baba başka bir yol bulamaz mıyız?
Kızım açıkçası Cihan haklı. E, cin şişeden çıktı bir kere, artık durmak olmaz. Hem ben böyle kaçak yaşamaktan da sıkıldım.
Baba. Hiç değilse beraberiz. Ya bir şey olursa? Hapse falan girersen? Ayrılmak istemiyorum senden.
Canım kızım, ben buraya senin için geldim. Senin kazanman için, senin mutlu olman için ne gerekiyorsa onu yapacağım ben. Hatırlıyor musun söylediğimi? Hapisse hapis, ölümse ölüm.
Yok öyle bensiz ölümmüş, hapismiş falan. Ne yapacaksak birlikte yapacağız. Beraber kazanacağız, beraber mutlu olacağız.
Ah, güzel kızım benim, tamam, tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ben Yaso'ya bakayım.
Savcı Bey,
Konuştunuz mu Seniha'yla?
konuştuk evet.
Neye karar verdiniz?
O pek bundan yana değil ama. Sen ne gerekiyorsa yap evlat. Ne zaman istersen ben teslim olmaya hazırım.
Aslında benim aklımda başka bir şey var Cemal Bey.
Nedir o? Ha. Bu akşam? Doğru, ne kadar hızlı o kadar iyi. Evet. Yaparım, yaparım tabii yaparım. Tamam. Ben seni haberdar edeceğim tekrar.
Peki. Basri!
Buyurun savcım.
Sana birinden bahsetmiştim hani. Cemal Paşazade. Seniha'nın babası.
Evet savcım. Şüpheli ölüm. Denizde kaybolan hani.
Yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Evet. Onu içeri almasını alacağız da... öncesinde yürütmemiz gereken bir operasyon var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.